Evet, yeni yılın ilk canlı yayınındayız. Bugün dört Ocak iki bin yirmi üç. Bu haftanın dikkat çekici sağlık haberlerine bakacağız. Elbette bu dönemde biraz daha e, özellikle işte hani yurt dışında Noel tatili ve bizde de işte yılbaşı olması itibariyle sağlık haberleri biraz geri plana düştü. Ama burada dikkat çekici noktalardan bir tanesi şu sevgili dostlar, e, Covid'in böyle ayak seslerini duymaya başlıyor gibiyiz yeniden. Özellikle Çin'den gelen haberler e, çok da iç açıcı değil ama korkmayın. E, hani bunu korkmanız için veya endişe duymanız için söylemiyorum ama mümkün olduğu kadar hani bizim de biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Biliyorsunuz etrafta çok özellikle influenza ve Covid vakaları da biraz artmaya başladı. Şimdi birinci haberle isterseniz başlayalım. Ya bu e, fizik egzersiz, yani fiziksel aktivitenin yüksek olmasının ne kadar önemli olduğu her geçen gün daha fazla belirli olmaya başlıyor. Biz hep kalp hastalıkları nedeniyle biliyorsunuz fizik egzersizi ve yüksek fiziksel aktiviteyi öneriyoruz. Ama artık hani kanserde de fiziksel aktivitenin ne kadar önemli olduğunu konuşmaya başladık hakikaten. Hatırlayacaksınız daha önce meme kanseri olan kişilerde fizik aktivitenin e, meme kanseri riskini azalttığını söylemiştik. Bu çalışmada prostat kanseriyle ilişkili diyor ki e, korunma için değil bu arada, prostat kanseri olan kişilerde diyor eğer fiziksel aktivite yüksekse diyor prostat kanseri olan kişinin e, tümör hücrelerinde büyüme gerilemeye başlıyor. Yani tümör hücrelerini baskılıyormuş fiziksel aktivite. Bence bu önemli verilerden bir tanesi. E, o yüzden e, lütfen etrafınızda da fiziksel aktivitesi düşük olan kimseler varsa hep beraber bunu arttırmaya çalışalım diyorum. Bu önemli noktalardan bir tanesiydi ve bence çok dikkat çekici. Belki bunun üzerinde de konuşabiliriz biraz ama birinci haber olarak onu bir hemen hızla geçelim. Gelelim ikinci habere. İkinci haber biraz daha enteresan. E, diyetle ilişkili, e, beslenme tipiyle ilişkili. Her zaman söylediğim gibi biliyorsunuz Akdeniz havzasında bulunmamızın keyfini çıkarmamız lazım. Yani Akdeniz tipi beslenme <clears throat> ve Akdeniz tipi yaşam aslına bakarsanız bana göre <coughs> özür, e, bizim için çok önemli. E, mutlaka Akdeniz tipi beslenmeliyiz ve Akdeniz tipi de yaşamalıyız. Şimdi yaşamın ayrıntılarına girmeyeceğim ama bu Akdeniz tipi beslenmenin bir yerde daha etkisi ortaya çıktı arkadaşlar. Bu çalışmada şunu gösteriyor. Diyor ki eğer diyor gebeler, hamile olan kadınlar hamilelikleri sırasında Akdeniz tipi beslenme yaparlarsa gebelik sırasında istenmeyen sonuçların ortaya çıkma riski de azalıyor. Yani sağlıklı beslenen gebe kadının gebeliği de daha iyi, daha rahat, daha huzurlu, komplikasyondan uzak şekilde seyrediyor. Bunu unutmayalım lütfen.
Gelelim üçüncü habere. Üçüncü haber işte Covid ile ilgili sevgili dostlar. Ee, şöyle, Çin'de biliyorsunuz haberlerde siz de duymuşsunuzdur. Covid sayıları gittikçe artmaya başladı. Günde beş bin vakadan bahsetmeye başladı. Çin ki biliyorsunuz hani günde onun alt, on tane falan oluyordu. Onun altında bile olsa mutlaka kapanmalar hemen aniden geliyordu. Fakat bu kez e, Çin'de hakikaten vaka sayısının arttığı ifade ediliyor. Son dönemlerde ilk başlarda hatırlayacaksınız hepimiz işte bir yerlere giderken işte test yaptırıyorduk. Yurt dışına giderken test yaptırıyorduk ya da e, şart olarak mesela e, söyle adını, test dışında bir de aşılarımızın olduğunu ispat ediyorduk. Şimdi öyle o kurallar kalkmıştı ki Amerika Birleşik Devletleri dedi ki kardeşim sen eğer Çin'den geliyorsan bana test yapıp geleceksin. Bu ilk ülke değil. Amerika Birleşik Devletleri Çin'e e, test şartı koyan ilk ülke değil açıkçası. E, İtalya, Japonya, Tayvan ve Hindistan'da daha önce e, Çin'e koymuştu. E, Çin'den gelen yolculara. E, fakat gördüğünüz gibi artık işte e, Çin artık çünkü şeye müsaade etmeye başladı. E, yurt dışına çıkma yasağı falan vardı. İşte uluslararası uçuşlar uçuşlar yasaklanmıştı. Şimdi artık Çin'de uluslararası uçuşlara müsaade verdi. E, bundan dolayı da e, Çin'in de artık böyle bir e, problemi olmaya başladı. Şimdi gelelim dördüncü haberimize ya da dördüncü habere gelmeden önce kimler var şöyle bir bakmak istiyorum. Kimler gelmiş, kimler e, bize eklenmiş. Hemen şuradan bakalım. Herkes günaydınlarını göndermeye başladı. Müzik Evreni günaydın, Büşra günaydın, Melisa Koç günaydın, Merve günaydın, Tankut günaydın, Gün döndü, Melisa, Şebnem, Efecan, Melek, Fadime, Gülşah, e, Kamelya, Alptekin, e, ondan sonra bayağı kalabalığız yine. Teşekkürler. yetmiş dört kişiyiz. İnsev Avustralya'dan selam diyor. Günaydın. Avustralya'da nasıl geçti yılbaşı? Avustralya'da yaşayan arkadaşlarımın fotoğraflarında yılbaşında günlük güneşlikte her yer. Özellikle Brisbane harika görünüyordu. Ee, çok benim küçüklük, çocukluk arkadaşım, kardeşim Tarkan yaşıyordu. Onun ve fotoğraflarına bakınca ya burada da hiç zevki yok diye düşünmüştüm. Yılbaşı kutlamanın ne kar var ne bir şey ama e, Türkiye'de de aynı e, Ayşegül'ün dediği gibi yani Türkiye'de de işte kar bile yağmadı, öyle bir şey geçirdik. E, <laughs> yılbaşı geçirdik işte. Umarım herkesin yılbaşı güzel geçmiştir. Bu arada soru varsa arada soruları da e, yanıtlamaya çalışırım.
Gelelim dördüncü haberimize o zaman. Dördüncü haber de şöyle enteresan aslında. Dördüncü haber diyor ki kardeşim eğer sen depresyondaysan yeme içme şeklinde bu şeyi değiştirebilir. Ben biraz mikrofondan uzaklaşınca böyle problem oluyor mu? Biraz geleyim. Evet. Ee, bu şey diyor ki eğer depresyondaki kişi beslenmesine dikkat etmezse depresyon daha ağırlaşabilir diyor. Bu önemli. Ee, bu yiyecek içecekler neler? Yani depresyondaysanız depresyonunuzu ağırlaştıracak olan şeyleri söylüyoruz. Şimdi bir, alkol. Yani alkol kullanımı depresyon riskini arttırıyor ve depresyonda olanın kişinin de depresyonluğunu, depresyon halini daha derinleştiriyor. Ee, şekerli atıştırmalıklar, işte çikolatalar vesaire, e, bunlara dikkat edelim lütfen. Fast food, yani hamburgerler, kızarmış patatesler, işte zaten şekerli içecekler vesaire, bunlar dikkat. Dördüncüsü doymuş yağlar. Bakın bu da enteresan, mesela aşırı doymuş yağ tüketimi depresyon eğilimini arttırıyormuş. <clears throat> Ve e, gazlı içecekler. Yani bunlara dikkat edin. E, şöyle toparlamak gerekirse alkol, şekerli içecekler, fast food, gazlı içecekler ve doymuş yağların aşırı olması depresyon riskini arttırıyor, depresyon tedavisini zorlaştırıyor diyoruz. Geldik beşinci haberimize, benim dikkatimi çeken, onu da hemen söyleyelim. Bu da su içmekle ilgili. Ee, geçenlerde hatırlarsanız konuşmuştuk, hani gün içinde ne kadar su içelim, bunu birçok çalışma üzerinden hep beraber tartışmıştık. Bu da eBiomedicine diye bir dergide çıkmış. Ee, diyor ki daha iyi hidrasyon sağlayan erişkinler, yani daha çok su içen erişkinler daha sağlıklı, kalp hastalığı ve akciğer hastalığı gibi e, şeyler daha az. E, ona dikkat edelim. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Ve e, başka bunun ötesinde kalp hastalıkları riski de azalıyor diyor. Şimdi bu önemliydi tabii. E, bu noktada hani ne kadar su içersek biz hep sağlığın ne kadar önemli olduğunu ve sağlığın ne kadar iyileştiğini söylemiştik. Ama bu bir çalışmayla bunu gösteriyor. Biliyorsunuz daha önce de her zaman söylediğimiz gibi hani çok su içmenin e, veya gün içinde işte iki litre su içmenin bilimsel bir zeminin çok da olmadığı, hani bunun bir başlangıçta çıktığı söylenmişti ama yavaş yavaş ardı sıra işte çalışmalar da geliyor bunun üzerine. Mesela bu on bir bin iki yüz elli beş erişkinde yapılmış bir çalışma. otuz yıl boyunca takip edilmiş hastalar ve e, su içme düzeylerine bakılmış. Bunun yanı sıra bir de sodyum düzeylerine bakılmış.
Şimdi sodyum, yani esasen tuzla da ilişkili bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Şunu gösteriyor. Eğer sodyum oranı yüksekse kişilerde hastalık riski de artıyormuş. Yani bu ne demek? Fazla tuz tüketmenin burada da yine e, hastalıklara davetiye çıkardığını görüyoruz. Dolayısıyla hatta şunu söylüyor. E, sodyum seviyeleri üst sınıra yakın olan kişilerde genç yaşta ölüm riski daha yüksek tespit edilmiş. Yani bu on bir bin kişiyi otuz yıl boyunca takip etmişler ve görmüşler ki bunların arasında sodyumu yüksek olanlarda erken yaşta ölüm daha sık görülüyor. Bu da önemli verilerden bir tanesi bence. <clears throat> Şimdi e, bu beş çalışmayı hep beraber gördük zaten. İsterseniz birkaç soru cevaplamadan önce bunları bir gözden geçirelim. Bir tanesi şuydu. Prostat kanserli kişilerde yüksek fiziksel aktivite, hatta HIIT dediğimiz High Intensity Training, prostat kanseri hücrelerinin gerilemesine yol açabiliyor. Birinci haberimiz buydu. İkinci haberimiz e, Akdeniz diyetiyle ilgiliydi. Akdeniz diyetine tabi olan, onu takip eden, Akdeniz diyetiyle beslenen gebelerde komplikasyon riskinin daha düşük olduğunu söylüyordu ikinci çalışma. Üçüncü çalışma, üçüncü bir çalışma değildi, haberdi. O da ne? Ee, Amerika Birleşik Devletleri Çin'den gelen misafirlerine Covid testi zorunluluğu getirdi. Dördüncüsü, depresyondan uzak kalmak için bazı yiyeceklerden uzak kalmamız gerektiğini hatırladık. Ve beşincisi de sodyumu yüksek olan kişilerde hastalık ve ölüm riskinin yüksek olabileceğini, iyi e, bol su içmenin önemli olduğunu ve sodyum seviyelerini biraz düşük tutmanın da yararlı olduğunu gösteren bir çalışmayı gördük böylece. Bu anlamda beş çalışmayı da toparlamış olduk. Şimdi hep beraber gelin e, neler varmış, neler yokmuş, sizden gelen haberler nelermiş onlara da bir bakalım. Hilal'cim günaydın, çok teşekkür ederim. E, Oriva, hi from Turkey as well. E, New Zealand'dan bizi izliyor. E, şimdi bakalım şöyle sorulara da bir bakmak istiyorum. Julia günaydın. Bu arada önüme gelenlere de günaydın diyorum. Arkadaki biblo çok güzel, çok ilginç diyor Fadime. Çok teşekkür ederim. Ee, bunu çok sevdiğim bir arkadaş grubum bana hediye etmiş. Hem gördüğünüz gibi steteskop hem de sol anahtarı beni çok iyi anlatan bir hediye gerçekten. Ee, ben de çok severek hemen böyle arka plana onu da koymak istedim.
Rusya'ya da selam diyoruz efendim. E, Alptekin diyor ki hocam on bir yıl önce bypass'la dört damar değişti. Bir buçuk yıl önce ani ve hızlı harekette, hatta ayakkabımı bağlamak için eğildiğimde bile boğaz ağrısı şikayetiyle hastaneye gittiğimde anjiyo yapıldı. Tamam. İki stent takıldı ancak şikayetim devam ediyor. Ne yapabilirim? Ee, yani bir kere öncelikle gerekiyorsa tekrar anjiyo yapmak gerekir Alptekin. Acaba yeniden bir tıkanıklık var mı, daralma var mı ona bakmak gerekir. Bu arada ilaçlarını lütfen çok düzenli kullan. Eminim kan sulandırıcı vermişlerdir, kolesterol düşürücü ilaç vermişlerdir. Onları düzenli, e, kullanmak gerekiyor. Gerekiyorsa da işte mesela talyum sintigrafisi veya anjiyo gibi tetkikler yapılabilir. Bu arada benim bunlar genel bilgi olduğunda söyleyeyim. Biliyorsunuz ben genel cerrah olup bir damar cerrah, e, damar cerrahı, damar cerrahisinde çalışıyorum. Ee, yani uzmanlık alanım damar cerrahisi ama kalp cerrahı değilim. Onu da tekrar hatırlatayım. Bazen çünkü karışıyor. Ee, geçenlerde mesela kalp nakli için bir hasta geldi İstanbul dışından bana, Anadolu'dan. Hani hakikaten üzüldüm çünkü o kadar yolu gelmiş ama kalp cerrahı sanmış beni, değilim. Ee, Arda diyor ki o halde karın boşluğundan gına gelinen depresyonun özellikle kışın kol gezdiği söylenen Norveç Oslo'dan <laughs> selamlar. Ha Arda merhaba, Arda ünlü soymuş. Arda selam ya. Arda yağ delilere gitti. Orada yaşamaya başladı. Ee, gördüğüm kadarıyla da mutlu. Bateriye de davul çalmaya da devam ediyor. Aslında sağlıkçı ama benim gibi o da müzikle uğraşıyor. Selamlar. İrem diyor ki hocam beş gün içinde çok yorgun oluyorum. Bunun için ne yapabilirim? Ben gün içinde, özür dilerim. Gün içinde çok yorgun oluyorum. Ee, İremcim şimdi eğer dinlenmene rağmen yorgunluk hissediyorsan bir takım şeylere bakmak lazım. Bunlardan bir tanesi tiroid iyi çalışıyor mu ona bakmak gerekir. Kansızlık problemi var mı ona bakmak gerekir. Acaba gece uykunu alamıyor musun? Yani uykuyu bir gözden geçirmende fayda var. Ee, bunlar önemli. Ee, onun dışında hani bunların hepsi normalse bazen hepimiz böyle, yani sadece depresif mod bile insanı yorgun hissettirebilir. Bunun üzerinden gelmek için de yapabileceğimiz en güzel şey açıkçası egzersiz. Yani fiziksel egzersiz, aktiviteyi yüksek tutmak lazım. Belki hani ağırlık, mesela kas kitlesini arttırıcı ağırlık egzersizleri evde bile yapabilirsin. Onları yap. Beden ağırlığıyla yapabilirsin mesela. Ee, beden ağırlığıyla yapılan birçok egzersiz de kas kitlesini arttırmada oldukça başarılı. Bence onlara bir göz atmanda açıkçası fayda var. Ee, Zeynep diyor ki günaydın hocam, M S hastalığından bahseder misiniz? M S yani multiple skleroz nörolojik bir hastalık. Ee, sinir hasarıyla seyrediyor. Beynin bazı bölgelerinde plaklar oluşuyor ve bu plaklar sinirlerin oluşumunu, sinirlerin, e, çalışmasını engelliyor ve, e, bölgesel felç ataklarıyla kişi karşı karşıya kalabiliyor. Ama burada, e, M S'in eskisine göre tedavisinin çok daha iyi olduğunu söylemek lazım ve birçok farklı M S tipi var. Hani bazı M S tipleri hakikaten agresif seyrediyor ama diğerleri mesela bir felç atağı geçtikte, gel, gelip geçtikten sonra Yıllarca hiçbir şey olmayabiliyor. Bazılarında hiç atak olmuyor. Sadece plaklar olabiliyor. Dolayısıyla hani burada tabii ki sizin kendi doktorunuz çok önemli. Onu söyleyelim. Akşam yemekten sonra gelen ani uyku ve yorgunluk sebebi nedir diye soran var. En sık neden tabii ki şeker bir anda çok yüklemesiyle oluyor. Yani hipoglisemi yaşıyorsunuz. Dolayısıyla karbohidratı azaltırsanız açıkçası burada bayağı e, rahat edersiniz. Yani kahveyi akşam yemeğinden sonra çok önermiyorum. Çünkü kahvenin vücudumuzdaki yarılanma ömrü altı saat. Yani saat akşam sekizde mesela bir kahve içtikten sonra gece ikiye üçe kadar esasında onun yarısı vücudunuzda hala duruyor. Öyle düşünün. E, sabaha kadar da kahve dolaşmaya devam ediyor kanda. Bu da sizin tabii uyku kalitenizi bozmaya başlıyor. O yüzden çok önermiyorum. Hava günaydın Avustralya'dan diyor ki hocam sesinizi duymayı özledik. Doktorum yanımda programınızı devamlı izlerdik. Keşke yine sabah programı yapsanız. E işte bazen böyle projeler Havvacığım oluyor, olmuyor. E, ben de tabii ki istiyorum. Hani böyle sürekli sizlerle birlikte olmak, özellikle iletişime devam etmek. İşte ben de hani ne yaptım? Bunun üzerine YouTube'u e, aktif hale getirdim. Böyle gördüğünüz gibi sabahları, çarşambaları canlı yayındayım. Belki daha da hani sayısını arttırabiliriz canlı yayının. Ee, hakikaten böyle güzel, benim de hoşuma gidiyor sizlerle iletişimde olmak. Özellikle sokakta giderken mesela birinin çevirmesi veya hocam işte Covid'i sizin videolarınızla atlattık. Benim sayemde değil, yanlış anlaşılmasın. Sizin videolarınızla izleyerek atlattık e, diyorlar. Onlar da benim tabii çok hoşuma gidiyor. Böyle e, veya sokakta işte veya sayenizde şu kadar kilo verdim diyen falan var. Çok mutlu oluyorum ben de açıkçası. Çünkü bazen insan şöyle oluyor. İnsan hakikaten hani yaptığı işin e, faydasına inanması gerekiyor. Yani, yani ben ya yayın yapıyorum işte kendi kendime yapıyorumun ötesinde sizden böyle güzel pozitif feedback, geri bildirim geldiği zaman ben aa demek ki bu yaptığım iş birilerine fayda veriyor diyorum ve yapmaya devam etmeliyim diyorum. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Wollongong'dan, e, Avustralya'dan Havva'ya selamlar. Sizin orada saat kaç şimdi? dokuz saat mi oldu aramız bilmiyorum. İngiltere ile üç saat olmuş. Siz bizden ileridesiniz tabii. Herhalde akşam olmuştur. Ee, Pınar'cığım geçmiş olsun. Ee, inşallah negatif çıkar. Ee, pozitif çıkarsa da mutlaka güzel düşünelim. Biliyorsun burada şey çok önemli. Yani inanmak çok önemli. İyileşeceğim demek çok önemli. E, mücadele vermek çok önemli. Başka neler var? Ee, Arda diyor ki D vitamini içerikli meşhur, biliyorsun biraz önce konuşmuştuk Norveç'te Arda. D vitamini içerikli meşhur bir markanın balık yağı kullanılıyor. Bu arada muhteşem, reklamdan çok güzel kaçmışsın, harikasın. Depresyona ve genel sağlığa olumlu etkisi halk genelinde yaygın bir bilgi fakat bilimselliği konusunda emin değilim. Yo yo, D vitaminin e, depresyon konusunda hakikaten etkisi, koruyucu etkisi olabileceğini biliyoruz. Zaten onun ötesinde hani o e, balık yağı kullanılması genel olarak öneriliyor. Özellikle de balık tüketmiyorsanız. Hani Türkiye'de bence aslında balık yağı tüketmek faydalı olabilir. U beni arıyorlar. Şimdi bak, açayım. Sedacığım, canlı yayında olduğumu unuttun galiba. <laughs> Şu an sen de canlı yayındasın. Hadi öptüm. Bay bay. E yani şimdi Seda normalde biliyor bunu ama e, unutmuş. Böylece ona da bir merhaba <laughs> demiş olduk. Canlı yayın tam canlı yayın. Yani şimdi televizyonda olsa bunu yapamazsın da. Burada gayet rahat yapıyorsun. Müzik Evreni diyor ki hocam geçen gün konser nasıldı? Konser muhteşemdi Müzik Evreni. Ee, onu söyleyeyim. Hakikaten çok eğlendik. yirmi sekiz Aralık'ta bir konserimiz vardı. iki yüz kişiye yakın da insan vardı, katılımcı vardı. Muhteşemdi. Ee, inşallah bundan sonrakine sizler de uygun olan gelir. Ömer, e, çok teşekkür ediyorum. Var olun. E, Allah size, Allah sizden razı olsun ne diyeyim. E, çok teşekkürler. Bu, bu, bu güzel şeyler işte beni çok mutlu ediyor açıkçası. Merhaba hocam, kemiklerim bitmiş. Doktor kolajen önerdi. Haplar gerçekten etkili mi, yeterli mi? Düzenli kelle paça ilikle beslensek faydası olur mu? Hayriye ya şunu söyleyeyim. Ee, yani kelle paça evet illaki faydalı ama emilimi doğrusu çok yüksek olmuyor onların. Yani orada öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla e, endüstrinin hazırladığı kolajen burada emilimi daha yüksek ve faydası daha yüksek olabilir gibi görünüyor. Çalışmalar şu anda açıkçası onu gösteriyor. Dolayısıyla doktorun yazdığı kolajeni kullanabilirsin. Ben süspansiyon kullanıyorum. Kullanımı daha rahat diye düşünüyorum. Hilal diyor ki hocam tamamen tuzsuz diyordum. Bir hafta tuz kullandım, mutlu olmaya başladım. Galiba her şeyde denge önemli. Ya bu çok doğru. Gerçekten en önemli tespit açıkçası bu Hilal. Yani ne sıfır ne yüz. Bizim için önemli olan hani azı karar çoğu zarar. Bunu unutmayalım. Bütün her şey için geçerli bu. Vitamin hapları gerçekten işe yarıyor mu hocam? Şöyle Murat, şimdi bak. Eğer gerçekten bir e, vitamin eksikliğin varsa tabii ki vitamin haplarını kullanmak lazım. Özellikle mesela bizde D vitamini eksikliği çok sık. Tahmininizin çok ötesinde. Yani e, çok aslında güneş gören bir ülke olmamıza rağmen muhtemelen genetik yapımızdan dolayı aslında toplumun genel olarak D vitamini düzeyi oldukça düşük. Dolayısıyla bu anlamda mesela D vitamini kontrolü yaptıktan sonra D vitamininin faydası var. Ama hani ben işte biraz böyle enerjim yükselsin, daha sağlıklı olayım falan diye yapıyorsanız onun çok etkisi olmuyor. Onu söyleyeyim, yani tamamen sağlıklı bir kişi. Hatta şöyle çalışmalar var. Mesela multivitamin takviyesi yapılan kişilerle yapmayan kişileri karşılaştırdığın zaman Kişilerin doktora gitme sıklığı açısından bir fark yok. Yani özetle hastalanma açısından bir fark olmadığını görüyorsun. Ama ne farklı biliyor musun? Vitamin, multivitamin takviyesi kullanan kişiler kendilerini daha sağlıklı hissediyorlar. Ben daha sağlıklıyım diyorlar. Yani aslında orada organik bir şey yok görünen ama psikolojik olarak kendini daha iyi hissediyor. Muhammed Allah kulu diyor ki Muhammed, ben Muhammed tıp bir öğrencisiyim. Komitelerden yüksek not almak istiyorum ve derslerimin en iyi şekilde öğrenmek istiyorum. Nasıl çalışıp e, sevebilirim? Bana tavsiyeniz neler? E, Muhammed, yani çok özetle şunu söyleyeyim. Yaptığın işi bir kere sevmen lazım. Şunu unutma, tıp fakültesi sadece bir araçtır. İyi doktor olmak için yapacaksın bu işi. O hedefle çalışacaksın. Ben insanlara faydalı olacağım diye, nasıl faydalı olurum diye çalışırsan, hep kafanda bu endişeyle gidersen ömür boyu başarılı olursun zaten doktor olarak. Onu söyleyelim. Günaydın hocam. Enginar'ın neresinde? Sinar'ın daha fazla. Sinarin daha fazla. Ee, vallahi onu bilmiyorum. Bakayım istersen ya. Hiç bilmiyorum. Onu okumamıştım, ne yalan söyleyeyim. Vitaminler konusunda e, Kemal söyledim zaten fikrimi. Eğer yetersizlik varsa beslenmeniz yetersizse tabii ki vitamin kullanmalısınız. Vitaminler önemli. Ama e, hani sadece ben işte daha sağlıklı olayım, ben zaten iyi besleniyorum derken şey yok. Alptekin, ah bir anda dur, aşağılara kaydı. Hocam Selma çok teşekkür ediyorum. Ebru, Kandida mantarına ait bir şey yaparız tabii ki. Alp diyor ki günaydın hocam, eşimin dişinde apse oldu. Kist var dediler. Sonra özel bir doktora gittik, temizlediler. Diş apsesi olmuş, diş enfeksiyonu olmuş. Fakat bu süreçte boyun kısmında şişlikler oluştu. Bunun nedeni ne olabilir? Ee, şöyle, yani muhtemelen lenfadenopati olmuştur. Çünkü bu dişlerde apse falan enfeksiyon olduğu zaman bir şekilde e, lenf bezlerine mikrop gidiyor ve orası şişiyor. Orada mücadele veriyor çünkü vücut. O yüzden dolayı olmuştur. Endişe etmenize gerek yok. Günaydın hocam diyor Cengiz. Ee, Amsterdam'dan izliyormuş bizi. Sağ alt tarafta devamlı karın ağrım var. Dün e, Çağla'da izledim diyor. Evet, dün Çağla Şikel'in programında karın ağrılarından bahsettik biraz ve hangi bölgede karın ağrısı olursa hangi hastalık dedik. E, ondan biraz bahsetmiştik. O da diyor ki devamlı ağrım var, bağırsak sendromu dendi. Muhtemelen e, iltihabi bağırsak sendromu denmiştir. Orada ilaç kullanımı önemli açıkçası Cengiz. E, onu atlama lütfen. Hilal diyor ki hocam sayenizde kilo verdim. Düzenli egzersiz yapıyorum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim Hilal'cim. Var ol. Ee, ve e, zannediyorum evet bu kadar bugünlük. Valla bayağı yüz otuz dört kişi olmuşuz bu arada.
Onu da söyleyelim. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ee, var olun valla. Bayağı izleyen de oldu bugün. Ee, efendim yarım saati doldurduk. Yine bir canlı yayında buluşacağız tabii ki. Gelecek hafta saat dokuz buçukta yine çarşamba günü canlı yayında buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.